Evet, bugün 3 Haziran 2015 Maltepe Cemil Usta Akçaabat Köfte Salonu'ndayız. Biraz sonra ziyaret edeceğiz. Ben İstanbul 1. Bölge tam bağımsız milletvekili adayı Levent Sekban. Esnaf ziyaretlerimize devam ediyoruz. Biraz sonra Cemil Usta'yı ziyaret edeceğiz. Evet, gidelim. Nasılsınız?
Teşekkürler, sizi sorması.
Ben Levent Sekban, İstanbul 1. Bölge tam bağımsız milletvekili adayım.
Çok güzel.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Trabzon Sürmeneliyim.
Öyle mi hemşerim?
Evet, o yüzden buraya uğrayayım dedim.
Çok güzel.
Abim de doktordur, burada oturur Maltepe'de. Doktor Ahmet Sekban.
Çok memnun oldum.
Biz de memnun olduk. Ben de esnafım, 23 yıllık bilgisayar firması sahibiyim. 2 ay evvel bu Anadolu yakasından 1. bölgeden tam bağımsız milletvekili adayı oldum.
Peki inşallah.
Evet, İstanbul 1. Bölge tam bağımsız milletvekili adayı Levent Sekban Metin Bey'le tanıştı. Metin Kalkışım. Büyük bir işe kalkışmışlar. Biz de büyük bir işe kalkıştık Metin Bey. <laughs>
Allah muvaffak eder inşallah.
Nurdan Boz'u tanıyor musunuz? Heh.
Tanımaz olur muyum? Hoş geldiniz.
Ahmet Sekban'ı, ben onun kardeşiyim Ahmet Sekban.
Tamam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Levent Sekban, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Gıyabınızda tanıyorum sizi ama tanışma fırsatımız olmamıştı.
Sağ olun, tanıyorsunuz. Tanışmak için geldik biz de ama burası Altayçeşme Mahalle Muhtarlığı, Arzu Hanım'ın yanındayız.
Buyurun.
Sağ olsun, bizi kendisi çok iyi karşıladı.
Hoş geldiniz tekrar.
Çünkü zaten bizi daha evvelden ailemizi, abimi tanıyormuş.
Tanıyorum.
Nurdan Hanım'ı tanıyormuş, Nimet'i tanıyormuş.
Tanıyorum, Nimet'i de tanıyorum.
Arzu Hanım, ne kadar senedir muhtarsınız?
Bu benim ikinci dönemim.
İkinci dönemsiniz.
2009'dan beri muhtarım.
Heh.
Rahmetli babam muhtardı 89 yılından 2009'a kadar.
Allah rahmet eylesin, Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin. Abinizin çok emeği vardır babamda.
Evet, sağ olun. Arzu Hanım Altayçeşme Mahallesi'nde 20 bin destek almış. Biz de İstanbul Anadolu yakasında 100 bin destek istiyoruz. Biz de Millet Meclisi'nin muhtarı olmak istiyoruz. Teşekkür ederiz Arzu Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Siz vatandaşın görevini...
Yolunuz açık olsun.
Evet.
Size başarılar dilerim.
<laughs> Sağ olun. Teşekkürler. Selamun aleyküm. Sütçü Şaban, ben Levent Sekban. İstanbul 1. Bölge tam bağımsız milletvekili adayım. Nasılsınız? Bizden de iyilik, sağ olun. Bir ziyaret edelim dedik. Esnafın yanındayız. Tarım, biyoteknolojik tarım, özellikle bilgi teknolojinin anlamında işte bir takım teknik terimler var. Onları ben anlatmak istemiyorum. Bilim, bilgi teknolojileri, turizm, sanat, spor, tarım, Türkiye'nin gelişmesini hedeflediğimiz alanları. Bu alanlarda biz meclise girersek namus ve şeref sözü veriyoruz ki bunları hiçbir partinin altında almadan şiddetle haykıracağız. Yasa tasarımızı da içeriye vereceğiz. Bir şey daha söyleyeceğim. Milletvekili maaşımda ilk bir yıl yarısını seçmen database'imin göstereceği yere iade ediyorum.
Şu anda Maltepe Otopark'tayız, Kar Park'tayız. Sahibi de hemşerimizmiş, hem onunla tanışacağız. Ve buradan da esnaf ziyaretine başlayacağız. 77 bine ulaştık. Halkımız bağımsız adaya nasıl oy verilmesi gerektiğini çok fazla bilmiyor. Biz onu anlatıyoruz. Bağımsız adaya verilen bir oy bile boşa gitmiyor. 82 bin alırsak tam bağımsız Milli Mücadele Meclisi'ne gireceğiz inşallah.
Allah muvaffak etsin.
Levent Sekban. Amin.
Hoş geldiniz.
Ben de Trabzon Sürmeneliyim. Siz de bizim hemşerimizsiniz.
Biz de Kahraman Maçka.
Kahraman Başka. Çok güzel. Soyad isminiz?
Selçuk Çetin.
Selçuk Çetin, Maçkalısınız.
Aynen, aynen, aynen.
Kahraman köyünden.
Kahraman Maçka.
Evet, Kahraman Başkan. <laughs> Kar Parkı ziyaret ettik. Burada Selçuk kardeşimizle tanıştık. Ahmet Bey'le tanıştık.
Memnun oldum.
Çok memnun olduk. Maltepe'deki ziyaretlerimiz otoparktan başladı. Şimdi esnafı ziyarete gideceğiz. Kuyumculuk sektörü mensubu bizim ML Bilgisayar'ın müşterilerini de ziyaret edeceğiz. Ondan sonra da akşam Ünyeliler Derneği'ne davetliyiz. Orada da bir konuşma yapıp gideceğiz. Teşekkür ediyoruz. Selçuk Bey'e de çok teşekkür ediyoruz vaktini bize verdiği için.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Ahmet Bey çok memnun olduk.
Ben yolcu edeyim.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun Selçukcuğum.
Ayaklarınıza sağlık.
Böylece tanışmış olduk.
Allah kolaylık versin.
<laughs> Sağ olun. Teşekkür.